Bir iki ateş edelim ya. Orada var mı birileri? Var.
Var var.
Benim burası yine boş. Ay maşallah. Lan bir kalk bir kalk. Yapma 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 yapma.
Okey.
Abi adamı görmüyorum daha. Bir durun daha. Yapma yapma. Ya beni toksikliyorlar ya.
Ben bayağı palet alıyorum bu arada.
Benim ekranı kapatıyorlar.
Ah be.
Adama bir cesaret geldi. Durun daha şunun ağzına. Line up.
Lan, lan, lan.
Abi. Alo. Adamlar kazansın da oğlum. Biz kazanmayalım mı? Güzel çıktı daha.
Çocuklar zaten on beş dakika bekliyoruz anasını satayım.
Kurtarmadım.
Bir trollemeyin de oynayalım.
Yarım saatte onu bekliyoruz. Kardeşim Pedro Pedro'dan yırttın da yani. Sabahtan beri birilerinin sayesinde oynuyorsun. Bitti mi? Beter olun. Orada biri olması lazım.
Nereye gitti lan o?
Aynen aynen burada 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 burada.
Burada biri vardı.
Burada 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 işte burada işte burada. Gel.
<laughs> Sana takıldım. <laughs>
Aslında ben tutsam sen testere vurursun yani. Ha bak şöyle durun azıcık da adamları öldürek ya.
Bu köşe dolu moruk.
Hemen geliyorum. Yine vurayım biraz yüksek vurayım.
Mecbur kickleyeceğim can. Can bitiyor.
Oo maşallah maşallah. Dörder dörder geziyorlar gene.
Lan lan lan. İkisi de burada. Okey.
Lan dümdüz oynanır mı manyak?
Yanındaki can bitiyor. Hala yapıyor lan. Oğlum.
Ya inanılmaz.
Okey.
İnanılmaz. Dattır dat falan atmayın bak. Salın da alo bir oyun oynayalım. Alo. Bak muazzam can rush diyoruz yine, yapmayın da.
Okey. Herkes burada moruk.
Oy maşallah geliyorum.
altı kişi var burada.
Hemen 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 hemen. Şu beşe düşürelim. Gel buraya reis.
Nere ora?
Seni bitiririm.
Aa, kaçırdım.
Sen de.
Okey.
Altoş ne haber, gel kanka.
Yakaladın mı onu?
Varım dedim. Varım kanka. Tutabilir miyim? Ha, gittiğin yer yer değil. Bunun da yol değil kankacığım. Neredesin oğlum? Sinir hırsızlık ya.
Okey.
yüz K gitti değil mi? Akıllanmadınız ama hala. Hocam çok yüksekti ya. İnşallah gelmemiştir birisi de.
Ben bir haritanın diğer ucuna koşuyorum.
Gelmiş gelmiş. Ulan arkadaş bu kel de inat etti buraya ya. Gel la buraya keltoş. Sen de git kankam. Ne kadar çok keltoş varmış ya.
Okey.
Var mı orada birileri?
Burada bir can doksan dokuz ve burada birini tutmaya çalışıyorum hala.
Burada da bir can yüksek bayağı ama. Ben de biraz orada takılayım ya. İkisini birden tutarım.
Şek tarafında köşede de birileri var. Sanırım hilleniyorlar.
Onlar da heal atıyor galiba ya. Aha yine keltoşu buldum. Abi sen ne taktın buraya?
Uf, dört kişi var burada.
Bu can çok yüksek Alp ya. Yapma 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 yapma.
Okey.
Yapma yapma. Çok bekledik, yapmayın. Oh bekledik. Yarım saattir bekliyoruz arkadaşlar. Oyun oynayalım diye. Daha yapma da. Pedrocular. İyi gidiyoruz.
Güzel.
Orada kimse var mı Alp? Ocan çok yüksekti ya.
Burayı temizliyorum şu an.
Tamam, sana bıraktım burayı. Keltoş gene mi senden, gel buraya. Ne çöküyorsun kankacığım? Çökünce çözüm değil ki bu.
Çok kötü bu herif ya. Bu ne ya? Bu herif çok kötü.
Bunu da aldım. Tamam, döndürdük maçı gibi.
Rus öldü galiba. Aynen, burada bayağı kalabalık gene.
Geliyorum.
O jeni yaparsan seni affetmem. Yapma kel. Yapma kel. Detok'un o jeni yapılır mı kel? Ha? Seni buradan ben sağa çıkarır mıyım kel sen ya? Ben seni buradan sağa çıkarır mıyım kardeşim? Ha? Sen öldün zaten, bu senin detokun. Hadi güle güle. Hadi güle güle kardeşim. Demiştim ama detokun ve sen hala can yapma taraftarısın. Uhuhu. Güzeldi.
Moruk burada oyun bitiyor. Bu tarafta.
Ben bu keli de buldum. Bunu da son. Palete girdi.
Ben şu an genleri kilitliyorum.
Doğru, sen alan tut yeter. Ben hallederim onları. Hemen bu da öldü. Rus galiba. Aa, ölmemiş. Bu can nasıl?
Bu gen Regress'te hala düşüyor. yüzde otuz falan.
Ben burada oynarım. Burada mı?
Tamam, ben bir şeye bakıyorum.
Burada düştü. Diğer tarafa aynen.
İleridekine.
Meg'i ben hiç görmedim bu arada Alp. Hiç görmedim.
Ama Meg öyledir. Şu an burada.
Can nasıl?
Gen geberik.
Ben senin ilk baktığın jene bakacağım. O sıfır bu. Oyun döner.
Burada bir kişi daha var.
iki üç. Biri hook. Oo, ikisi orada zaten. Biri kayıp.
Meg burada, beyaz paltolu bu vampir çocuğun Survivor'ı burada. O düştü.
Evet.
Sluglıyorum. Meg'i gördüm.
Bu can, bu can sıfır. Olur olur olur. Gördüm ben demek, geliyorum. Biri kayıp. Diğerini almadılar zaten. Diğeri hook'ta öldü.
Tamam.
Ben tutayım sen yapıştır ya.
Öldü öldü o.
Okey. Bir kişi kayıp.
Tamam.
White yılan. <laughs> Nerede bu? Abi oyuna ve haritaya hakim olan bir karakter olursa böyle muazzam şekilde her yere hükmeden mükemmel olur. Bu yılan. Bu oynamaz.
O saklanıyor ya.
Saklanıyor muhtemel. Belki oynayacak. O zaman ben onu nerede bulacağımı biliyorum. Harita sonları. Arayalım. O kaldırdı.
Kalktı otobüs.
Hı hı. Geliyorum.
Gördüm, Shake oynuyor.
Tamam.
Yerdekini kaldırırken kaldırmadı. Önüne geldi.
Okey.
Fakat sizi kaldıran nerede reis? Onu söyleyin bize ya.
Birisi Detuk'ta değil. Diğerleri Detuk'ta.
Tamam, Mac burada. Bunu kaldırmaya bu geldi.
Ha, buldum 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 gel.
Demek ki diğeri orada bir, aynen orada bir yerde olması lazım.
Gel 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 gel.
Çünkü buradaki hala kalkmamış. O Mac'ciğim merhaba.
Yanıma gel yanıma.
Yok yok, Mac kalktı. Ben onu alıp geliyorum. Detup'takiler kalkıyor ya.
Okey.
Hemen geldim. Hemen geldim. Hangisi o? Keltoş mu?
Ha. Body blokladım şu an.
Oo, severiz. Ya artık ya. Sen onu kime yaptın? Sana bıraktım. Vallahi sana bıraktım. Aha. O paletten sonra hoş değildi bu. <laughs>
<laughs>
O paletten sonraki bu hiç hoş değildi bu arada.
Ay ay.
Gönderiyorum.
Gönderelim artık hepsini.
Mekki'yim hayatım, görüşürüz. İlk defa karşılaştık ama seninle oynamak bir şerefti. Reis nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Hadi ellerine sağlık.
Tipsiz ya. Şu karakter çok tipsiz. İnanılmaz tipsiz ya gerçekten. Abi iki can doksana gelmiş neredeyse yani. Böyle bir oyunu salmak yani bir kişinin yılan yapması var ya, oyunu mahvediyor ya.
Evet evet.
Dede o bahsettiğim şey attım sana, bakabilir misin Steam'den? Hemen bakıyorum.
Güzel döndürdük ama.
Ya çok saçma oynadılar. Dede maç arasında açarsın bunu dediğim kız bu. Hadi bakalım motorumuz ısınmasın.
Haydi bakalım.
Oyundan soğuduk beklerken ya. Allah çarpsın oyundan soğuduk ya.
Buldum bile. <laughs>
Oo, bir kişi daha var orada. Diğerleri bende o zaman. Şey tarafı. Evet. Dediğin gibi şey tarafı. Evet Mekçim merhaba kanka. Nasılsın?
İki.
Anam anam. Nasıl nasıl nasıl? Nasıl olur bu? Nasıl olur bu? Nasıl kaçırdım bunu?
Ha, moruk iki tane gönderdim ben.
Hmm, gel bakalım. Şurada. Tekte bir daha vardı. Döneceğim ben oraya. Bir git.
Şekte mi?
Yakaladım ama bir oradaydı.
Bu can bitmiş zaten. Kapıdan geliyor. Eyvallah. Ben diğerine koşuyorum.
Nasılsın kardeşim? Dibinizde, dibinizde chase atıyorum ve siz hala burada gen mi yapıyordunuz? Bravo size. Alp hemen yakalıyorum.
Gel moruk, sıkıştırdım burada.
He. E kardeşim beni sinir etti ya.
Ah be, kaçırdım.
Benim bir yere kaçtı yok ya sende. <laughs> Kimsenin bir yere kaçtığı yok henüz daha.
<laughs>
Tamam dün biraz kötüydük de yani. O dündü. Ana bina yüksek oynadım. Bitirmeyin intikam başlar.
Ya ama dün iki tane yavaş karakter aldık. Ondan da biraz şey oldu.
Bitirmeyin intikam başlar. Yapma David, yapma David, yapma. Ah be David'ciğim, ah be kankam, ah be Allah nasıl yakalayamadı bunu.
Bir tane daha aldım.
Kardeşim paleti attın ama sonrası gönderelim seni. He? Gönderelim, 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 gönderelim. Kim ağlıyor? Bizde ağlama olmaz. Bina yüksek tutuyorum biraz.
Burada bir David sıkıştırdım ben.
Ben aslında oraya bir gelsem olur ya.
Paleti vereceksin yavrum.
Ama tek kişi orası.
Gel gel.
Geldim. Nasıl? İnan. Kardeşim helikopter. Nereye gidiyorsun?
Helikopter, helikopter.
Ana bina.
Bıraktım onu ben.
Tamam. Ana binada biri var.
Tamam. Şurada ben köşede birini gördüm. Ona bir gideyim. Onlar hilleniyorlar şu an.
Ben ana bina oynarım.
Benim olduğum tarafta iki kişi var dostum.
Ki ana bina yaparlar ama ya. Yapsınlar, geldim.
Ana binayı salabiliriz bu arada.
Abi burada David, ben biraz seni kovalamadım kardeşim. Kovaladım değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Beni biraz önce, daha çok değil yani. Artistlik yapmazsak sevinirim kankacığım. O paleti atman gerekiyordu. Gerçek anlamda o paleti atmalıydın reis. O paleti atmalıydın. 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 Yere çökmezsen seviniriz. Görüşürüz. Görüşürüz. Ana binaya oynuyorum.
Tamam, ben burada Ruins'de, Ruins'de birileri var.
O yapmışlar orayı. Bahçeye indi o zaman onlar. Aynen. Bahçeye inmiş. Bir adet Nea'mız var. Ana binayı oynar mı? Oynadı. Biri de köşede.
Şuradan da progress vardı. Ben bunu bir kickleyip geliyorum.
Ya nasıl olur?
Hatta burada biri de varmış. Okey.
Ya aşağı inecek misin hayatım? Aşağı iner misin Nea'cığım? Teşekkür ederiz efendim. Teşekkür ederiz hayatım. Seni de yolluyorum.
Okey. Serena da tamam.
Güzel güzel güzel. Fena değil.
<clears throat>
Şimdi bahçe tarafına bir bakalım. Burası boş. Muhtemel şu köşede bir grup var ama.
Ee, bu iki gen'i tuttum gibi. Şu köşeye bakıyorum, geliyorum.
Nereye kaçıyorsun? A M D param var diye. Pardon.
Destek, destek lazım mı oraya?
Dört hallederim. Dolaba niye giriyorsun hayatım? Abi hayatım mal mısın? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Palet atacağım diye dolaba girdi. Çıktı geri palete geldi. <laughs> Okey. Gel. Köşeyi ellememiştim. Yapsınlar diye aslında ama bilemedim. Ha bizim Mac burada. Artı Nea burada. Başka? Oo bir kişi daha burada. Gel.
Şekteyim David.
Kardeşim ben seni David'miş. Boş arazide gezmek kazandırmayacak bize David. Adamın pingi çok iyi bu arada bu David'in. Ha, yani zeka ile oynanan bir oyun değil biraderim ya. Sadece ping değil.
Okey.
Hı? Ne oldu? Üstün mü? Ne oldu? Oynuyorduk. Sanırım bahçeyi tutmamız lazım. David öldü. Okey, burası serbest. Ana bina. Ee, burası, burası. Burada bir kişi olması lazım.
Boom. Uf. Zarina öldü. Yanında can yapılıyor.
Okey, David de gitti.
Bir chase'e daha başlıyorum şu an.
Burada biri var ama.
Burada üç kişi var moruk.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Injur'u al.
Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun oğlum? Önüne bak. Manyak. Gönderdik bunda. Güzel rush yaptılar yine ha.
Yapamazlar. Artık herkes Deathhook'a başladı şu an.
Ve hala iki, dört, altı tane daha cam var ve inanılmaz. Aynı cene bir daha bakacağım. Aynen aynen David. Tamam.
Benim bu can yüzde altmış.
Direkt atsan o palet olur kankam. Aynen. Nasıl kaybettim ben ya? Ben bu iki James diyorum.
Valla ben de bu ikisini tutmaya çalışıyorum. Biraz zor.
O yine kalabalık orası.
Ee, burada iki gen'e birden şey yapıyorlar bana. İşte vurkaç yapıyorlar. Buraya gelmen lazım. Shack'te biri var. Ha, onu, onu çok güzel oldu. Main'e girdi biri. İkincisi de main'e girdi.
Ben oynadım, ben oynadım.
Tamam, süper. Tamam, Ruins'deki gen sıfır. Garden sıfır.
Ah be, nasıl kaçırdım onu?
Sadrazam Ali az önce sekiz aylık abone oldu.
Sadrazam Ali hoş geldin.
İyi bayramlar.
Hayatım buraya.
Eyvallah.
Pardon.
Şu benim gittiğim yerde bir kişi daha var. Burada.
Ee, o gen ne durumdaydı? Gördüm onu.
Ee, bunu da alalım.
Ama onu kovalamak mantıklı mı bilmiyorum. Ben gen'e bakıyorum.
Tamam.
Evet, burada bir var. Aynı gen.
Bu kız da tamam. Sanırım Detuk.
Aynen, Meg'i buldum. Hayatım neredesin? Seni bir yere kovaladık, bir daha görmedik. Bebeğim.
Buradaki gen'e bakıp geliyorum. Buradaki gen yüzde yirmi.
What the fuck?
Burada biri var. Burada iki kişi var.
Bu gen çok yüksek. Evet evet, şey canı çok yüksek. Alp. Hmm.
Tamam.
Hepsi Shake'e kaçtı ya. Burada Shake'te oyalanmak istemiyorum. Genlere hakimiyet kurmak istiyorum. Evet, Nea'yı da buldum.
Bir kişi daha indirdim.
Hmm. Merhaba kankam. Gel bakalım. Merhabalar, merhabalar. O palet seni kurtarmaz. Devam et, devam et, devam et.
Şimdi desteğe geleceğim sana. Şu gen'i bir düşüreyim.
Ee, ben alırım bunu. Sana doğru geleceğim zaten. Ufak ufak sana kadar gelirim korkudan.
Tamam, benim gen düşüyor şu an.
Nasıl? İnanılmaz. Yani öyle oraya mı gitti? Hmm, merhaba kankam.
Eyvallah.
E, iki var ama asmıyorum. Çünkü yo üç, üç var, pardon üç var. Gönderdim. Ali hoş geldin. Kesine bereket kankam. Kaç ay oldu ya?
Bu gen iyice düşmüş. Son gendeyim. Shack'in oradaki gen.
Bir, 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 bir. Aynen şey orada.
Shack'in oradaki gen.
Ben bahçeye bakacağım.
Tamam, David de tamam.
Güzel hareket. Evet, bu jende bir hareket varmış. Güzel. Merhaba hayatım.
Moruk. Hatch açılacak şimdi.
Bunu da buldum. Maalesef hiç bunun için açılmayacak.
Ben de sonuncuyu kovalıyorum.
Açıldı hiç. Artık sağlık olsun, giderse de yapacak bir şey yok.
Main'e girdik. Ön tarafa, lobiye doğru.
<clears throat> Neyine girdiniz, geldim. Görüyorum. Biraz uzakım ama güzel hit.
Bir tane vurdum. Shack'e doğru kaçıyoruz.
Shake oynadı. Shake oynadı. Gitmeyecek Shake o muhtemelen.
Gel gel. Bu adama vermeyeceğim burayı, tuttum.
Hello my friend. Nereye?
<laughs> Buna mori atabiliyor muyuz ya?
<laughs>
Var var. Buna ben bir fantazi uygulayacağım.
Çok iyiymiş ya. <laughs>
Gel kanka. Gel buraya. Meklerden nefret ederiz. Meklerden. Get the fuck out of here. Yürü. Adını. Tom ağzı seni.
Ay ay, eline sağlık.